Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Beğenileriniz oyunumu yönetiyor bölüm bire hoş geldiniz. Bugün top lane'de Tristana oynuyoruz. Sadece bomba ile kill alacağız. Yani bombayı patlattıktan sonra düz vuruş, W, ulti bu yeteneklerle kill alamıyoruz. Sadece bombamızı patlatarak kill almamız gerekiyor. Eğer bu video otuz like gelirse ikinci videoda da Q açmadan Tristana oynayacağım. Bu şekilde W açmadan, E açmadan beğenilerinize göre devam edeceğiz. Eğer oynamamı istediğiniz bir karakter, bir challenge var ise yorumlara yazmayı unutmayınız. Evet, yanımızda Damla'nın var. Oyunda yok ama sesli olarak bize eşlik ediyor. Evet Damla'nın hoş geldiniz.
Yetişecek ya benim zaten.
Bunu bir dövelim. Döveceğim. Base'e gitsin gerekirse. Flash'ını attı. Oha reisim, ölmeyecektin ki. Ölür mü? İnşallah ölür. Hop, bu kill. Bombayla patlattık kafasına. Tip alıp gelecek, bir daha döveceğiz. Şuradan üç level olmaya çalışacağım. Q'mu açmak için. Karşı ormancı Warwick. Devam etmeyeceğiz. Flash'ı yok zaten. Ama Warwick gelebilir bize. Şuradan sadece yeteneklerim dönsün. Çok rahat keseceğim bunu. İnşallah Warwick şık gelmez. Sana bir donmadan yetenekler. Düz vuruş atalım biraz daha seni eritelim. Şu an Warwick'e yazıyor. Milyonlardan çok yedik. üç level oldu. Bu evet.
Niye gitmiyorsun?
A P mi kassam diye düşünüyorum.
Ama bombayla A P'yi vurdurabilir misin?
A P zaten bomba vuruyor.
Ha.
Öl.
Hmm.
Hop. Öldü. Bu da ikinci kill. Yine bombayla aldık.
Bombayla mı öldürdün?
Evet.
<laughs> İyi.
Karşımdaki adam bir tık mental.
Şimdi ya bazı kill'ler yüksek ihtimalle bombadan kaçabilir. Öyle bir durumda ya da ne bileyim flash atar işte. Bariyer atar.
Yok.
River varsa ona sıçrar falan.
Tamam. Mantık şu zaten. Her türlü bombayla almam gerekiyor ki.
Dinle. Diyelim bombayla alamadın bir silah, bakıya aldın. O zaman ne yapacaksın? Sana ceza.
Tamam.
Ya burada en utanç verici anını anlatacaksın yaşadığın. Hayatındaki herhangi bir olay. Ya da şarkı söyleyeceksin.
Tamam, şarkı yok ya.
Şarkısına yağmurluk efekti koyacaksın.
Tamam, şarkı söyleyeceğim.
Bu yağmur yağan efekt var ya, siyah beyaz oluyor.
Tamam, biliyorum o efekti. Gaysin.
Tamam.
Orada bana gaysin yazdı.
Ama evet ya. Şöyle bildirim. Ama bir şey daha var.
Ölmedi bir can. Bombayla öldüreyim diye öldüremedim. Çok konuşuyorsun bebiş. Çok konuşuyorsun.
Sadece gülüyorum.
Şöyle eğitim.
Salak.
Base atmazsa dive. Aha. Bozduk base'ini, güzel. Hasar yememiz hiç önemli değil. Hayır, düz vuruşla öldürdüm. Ananı sikeyim.
Ha, gitar. Olabilir.
Öldüm, dur ölüyorum. Dur ölüyorum. İmkansız kayıtlamamız. Evet. Söyle şarkı, söyleyeyim şarkı.
Söylersin.
Dur, bu adam çaldı da şarkıyı söyleyeceğim. Bunu bir kere daha kesin bir acısını çıkartayım da. Yalnız tek bir sıkıntı var. Ee, bu adam beni içeriye aldığı zaman benimki sıçış oluyor. Benimki sıçış hikayesi oluyor. Yani ben bir döveyim biraz. Sana alkış yok anca finger snap.
Sana alkış yok anca finger snap.
No thanks.
No thanks. Güzel outfit yakışıyor tam.
Güzel outfit an. Tamam, yeterli bence. Ölmedi.
Bir kere
Ölmedi. Öldü. Düz vuruşum öldü. Amına koyayım bu arada. Oh.
Başaramadık abi.
Tam bir şarkı daha.
bir şarkı güzeldi söyle. Tamam, o zaman başka şarkı. Ee, şey söyler misin?
Canın sağ olsun.
Hayır ha, olmaz.
Canın sağ olsun ben giderim.
Şey söyle. Hadiseden Neredesin aşkını söyle.
Tam söyledim bile, ben bilmem. Söyledim bile.
Tamam, hadi tekrar söyle o zaman. Ben
Canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Arkadaşlar sesim kötü olabilir. Kusura bakmayın. İsterseniz burada videoyu ben biraz sesini kısık koyarım. Zaten edit de yapacağım. Baştan söylüyorum. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Ne yapıyor la bu kral? Hop bir dodge.
Ben giderim.
Ben giderim.
Hop. Kuleye ölmezse sayılıyor mu? Ölmedi de sorayım yine de. <laughs>
Ki de kuleye ölürse de sen yiyeceksin.
Yok öyle bir dava.
Mecbursun.
En son bombamı atarsam sayılmaz.
Bunu O zaman bombanın ölmesi gerekiyor mantıken.
Ama kuleye kendi söylüyor, ben ne yapayım? Adam malsa ben ne yapayım?
Adam senin şarkı söylemeni dinlemek için istiyor belki de. Tamam, bundan sonraki şarkını seçiyorum.
Oy! Bundan sonraki şarkı siktir et adamı öyle bir oynattım ki dansöz gibi. Topa menzili çar amına koyayım gibi bir şey yazmış, küfür yazmış. Warwick de sürekli bir canım gelmiyor bana. Ona da ayrı bir tilt olmadım değil. Götüm kalkıyor çünkü. Yok şunu yap, yok bunu yap. Amına koyarım. Gel lan buraya Jhin. Acısını senden çıkaracağım. Vaa. Bir tane daha ye. Bekle, atacağım sana, bekle. Kanka sen öldün ki. Hayır gene bombayı ölmedi ama. Buna bakacağım ama bunu saymıyorum. Bombayı ölmüş de olabilir. Evet, ne söyleyecektim?
Deli oğlan.
Öldüm. Hadi deli oğlan. Hadi belime dolan. Hele öp bir bakalım. Kızı dudağından. Bitti.
Aa, hadi.
Bu kadar. Bu kadar. O ölüşe bu kadar.
Sen şarkın daha ağır olur bak. Mezdeke söyletirim.
Tamam. Seç arkada.
Şa- Söylediği şarkıların e, süresini beğenmeyenler aşağı yoruma beğenmedim yazsın lütfen.
Sesimi beğenmeyenler de yor- bir like atarsa çok memnun olurum. Anlıyorum. Gel bakayım. İki kişi geliyorlar. Sen bir git. Buradan kaçacağız. Elimizi bekleyeceğiz. O zamana kadar seni bir dövelim. Warwick nerede? Ben buna bombam öldü sayarım bu arada. Önüme geç. Önümde kal kanks. Amına kekune varmış burada. <laughs> Sarmıyor aga verin ya. bir beş mitleri var. bir yedi mordeleri var. Sarmıyor aga verin ya diyor. Ya, Morde'yi attım. Burada hayatımın hatasını yaptım ama takıma kill aldırmak için şöyle bir hareket yapabiliriz.
Bir videodan herkes gitti.
Çok hepsini attım, evet. Bir Yasuo olsaydı. Hop.
Sıçra.
Öldüm ki. Havada öldüm. Takıma yaradı bu. Hadi bana ölüyormuş. Ölmedi. Ee, elli tane şarkı üst üste söylerim. Yine de ben <laughs> bu maçı kaybettim. <laughs> Ama tabii ki de olayımız şu şekilde kill almak. Bakın hemen gösteriyorum. Ölmedi. Ölmedi. Bir tık daha hasarda eksiğimiz var. Morde baba. Morde baba.
Gel bir kanka. Oo.
Güzel hasar. Çekti diye attım. W'yu çekememiş ya.
Açtım gitti.
Ha işte yedi. Görüyor mu beni? Görmüyor. Şu an görüyor.
Burada yapabilirler.
Ultiyle aldım ya. <laughs> Koşuyor kafama. Şarkı seçemem.
Ee, rüya.
Tamam dur. Bombayla aldım bunu. Direkt kafasına attım.
Bomba ev değil ki.
<laughs> Bomba E. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Bitti. Sadece nakarat kısmı. Bitti, olay dönüyor. Aha. Gel buraya senin şimdi ben. Şarap çanağına tüküreceğim. Gel lan buraya. E kanks.
Ben bombayla alamaz.
E kanks. Bombayla aldım bu arada, izle. Hayır. Hayır. Neden? Neden biliyor musun? Sabitlediği için amına kodumun hesabında otomatik saldırı uçuk. Hmm. Kanka gelme işte, ölüyorsun. Tek yiyorsun benden. Gelme. Atlayacağım kafasına. Çok erken attım. Tutmadı sandım biliyor musun? Evet, hazır mısın? Bu şarkı sevip de kavuşamayanlara gelsin. Memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış, kavuşmuyor düğmeler. Zalım oy gel, zalım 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 oy.
En Bunu söyledim biliyor musun?
Bunun nakaratı çok uzun çünkü. <laughs> Morde bot musun kanka? Son birine.
Şey desene, şey desene, felaket botları bile daha zor diye.
Felaket botları. Oğlum zaten zor ki.
Olsun.
Evet arkadaşlar, aklınıza gelen içerik fikirleri, challenge'lar vesaire olursa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Umarım şanslar el verirse yakın bir zamanda Kick'te yayınlara başlayacağım. Onu da zaten bir sonraki videolarda duyururum netleşirse. Evet, Warwick Baba geliyor. Şimdi Warwick'e mi daha kolay atarız, Diana'ya daha kolay atarız. Ee, Diana'ya daha kolay atarız. Ama Warwick'e atacağım.
Var bence ultini at.
Düz vuruşla aldık. Seni ben bu ultiyi kapatayım. Şöyle flash'la da kaçayım. Tamam, bombayı öldü o bu arada. Ölmem ona. Şuradan da blue gelmedi. Kaldır onu kanka. Kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Kaldır kolları. Oynayalım. Hop.
Öldü lan.
Ah lan, bana ölüyordu. Beni alamaz. Öyle bir hata yapamaz.
Güzel bir aldı.
Bombayı aldı.
Arkadaşlar evet. Yana gelir, yana gelir.
Aldım. Yeter ya, amına koyayım, vermiyorlar. Sakin Viego. O farm ne diyor o? Diana altmış altı farmı Morde diye bak asıl. Bak amına koyayım. Aynı farmlar. Toplasan ben etmiyorum. Oha, tek attım. Aha, ölüyor bizim oraya. Oraya geliyorum babacık. Oraya dayan.
O orada ölmez bu arada hayatta.
Sal ya, Blitzcrank sen olsan şu an desem ki bırak bombaya patlasın. İşte hayat. İzle şimdi, bu hareket sana gelsin. Hayır, yapamadım. Yapamadım. Sen bir siktir git kafamdan kanka. Atamadım ya.
Oo, bir daha.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bir sonraki videoya Q açmadan oynamamı istiyorsanız Tristana'yı yine top lane'de bu videoya bir otuz like atarsınız. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.